Bunlardan kırk tane yaptık. on beş ilçeye de nüfusuna göre dağıtarak yaptık. Yani Samandağ bana işte az oy verdi oraya bir tane vereyim. Kırıkhan çok oy verdi oraya beş vereyim yok yani. Burada adalet önemli. İşte bizim farkımız bu. Adaletten şaşmayacağız inşallah. Biz kardeş gibi el ele vermişiz. Memleketimiz için hizmetkarlık yapıyoruz. Bu şehri ayağa kaldırmak için uğraşıyoruz. Sizlerden de ricam birliğinizi, beraberliğinizi bozmayın.
Sayın Başkanım, bunu Hatay'da siz sağladınız.
Başka bir şey istemem.
Allah razı olsun.
Bunu bundan sonra Hatay için hep sağlayacağız. Bundan rahatsız olanlar olacak mı? Olacak. Fitne sokan olacak mı? Olacak. Karıştıran olacak mı? Olacak. Siz millet olarak buna fırsat vermeyin.
Sayın Başkanım.
Bize bilgi verin. Çünkü burada gençlerimizi, şu kafe bizim için çok önemli.
Tamam. Evet.
Nerede muhtarımız?
Burada.
Muhtarım, bak bu kafeyi ne için yaptık buraya? Gençler otursun, ders çalışsın. Sohbet etsin, zaman geçirsin. Sağda solda gezeceklerini burada gelsinler, hem sporlarını yapsınlar, hem ders çalışsınlar. Büyükşehir'den de buraya Melih Bey bir belletmen türü bir şey gönderelim. Çocuklara destek versin. Hem derslerine çalışsınlar hem sporlarını yapsınlar. Sadece erkeklere değil bayanlara da. Onlara da hayırlayın. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.